Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Hadise ve Mehmet Dinçerler çiftinden pazar paylaşımı geldi. Dinçerler sevgilisi Hadise ile fotoğrafını Instagram hesabından takipçileriyle paylaştı. Biz de hemen o görüntüleri sizlere sunuyoruz. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Kanalıma destek olmak için emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Yeniden yepyeni videolarla ve magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.